Şimdi gözünüzde bir finansal tablo canlandırın. Bir satırda milyarlarca liralık bir kar görüyorsunuz ama hemen altındaki satıra bir bakıyorsunuz, şirket aslında ana işinden para kaybediyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani bir şirket aynı anda hem nasıl kar edip hem de zarar edebilir ki? İşte bugün bu milyarlık bilmeceyi gelin hep birlikte çözelim. Karşımızdaki ilk rakam gerçekten göz alıcı. bir nokta otuz beş milyar lira net kar. dokuz aylık bir dönem için ilk bakışta harika bir sonuç gibi duruyor, değil mi? Ama bilirsiniz, finans dünyasında ilk görünen rakam genellikle hikayenin sadece başlangıcıdır. Ve işte madalyonun diğer yüzü. Aynı şirket, hani o milyarlık kârı açıklayan şirket var ya, işte o asıl işinden, yani üretiminden ya da satışlarından tam yüz dört milyon liranın üzerinde zarar etmiş. Bilmece şimdi daha da ilginçleşti. İşte bu analizimizin kilit sorusu da tam olarak bu. Bu çelişkiyi çözmek için bir finansal dedektif gibi bilanço kalemlerinin arasına dalmamız gerekiyor. Emin olun, cevap orada bir yerde gizli. Peki, işe nereden başlayacağız? İlk olarak şöyle bir temellere bakalım. Bu şirketin finansal yapısı ne kadar sağlam, İpuçlarını aramaya buradan başlıyoruz. Bir şirketin finansal sağlığını anlamak için genelde ilk nereye bakarız? Tabii ki borçlarına. Bakalım bu şirket ne kadar borçluymuş. Şirketin toplam finansal borcu sadece yirmi altı nokta beş milyon lira. Şimdi bu rakam milyarlarca liralık varlığı olan bir şirket için ne anlama geliyor? Aslında oldukça düşük. Bu bizim için ilk olumlu işaret. Gelin bu rakamı daha iyi anlamak için şirketin toplam varlıklarıyla karşılaştıralım. Bakın, oran sadece binde iki, yani neredeyse devede kulak bile değil. Bu da bize şirketin borçları yüzünden bir sıkıntı yaşama ihtimalinin çok çok düşük olduğunu söylüyor. Tamam, borçlar cepte. Peki kasada durum ne? Para var mı? Şimdi de şirketin nakit gücüne bakalım. Şirketin hem kasasında hem de hemen paraya çevirebileceği yatırımlarında tam yüz altmış iki nokta dokuz milyon lirası var. Bu ne demek? O yirmi altı nokta beş milyon liralık borcu defalarca ödeyebilir demek. Üstüne de bir sürü para kalır. Yani kısacası borçluluk düşük, kasada para var, şirket kağıt üzerinde sapasağlam duruyor. Ama işte tam da bu yüzden o kar zarar bilmecesi daha da ilginç bir hal alıyor. Çünkü bilançoda bizi bekleyen bir sürpriz daha var. Evet, geldik hikayenin en ilginç yerine. Şirketin ticari dengelerinde öyle bir değişim var ki gerçekten inanılmaz. Şimdi bakın, geçen sene bu zamanlar şirket müşterilerinden iki yüz on sekiz milyon lira alacaklıymış. Yani piyasadan para bekliyormuş. Bu sene ne olmuş? Durum yüz seksen derece dönmüş, şirket tedarikçilerine altmış milyon lira borçlu hale gelmiş. Bu finans dilinde çok zekice bir hamledir. Demek ki şirket alacaklarını tıkır tıkır tahsil ederken borç ödemelerini biraz ağırdan almış, nakit akışını güçlendirmek için yapılmış bir operasyon.
Bu gerçekten çok ilginç ve önemli bir detay. Ama asıl sorumuza cevap veriyor mu? O bir nokta otuz beş milyar liralık devasa karın kaynağını açıklıyor mu? Hayır, tam olarak değil. O yüzden ana gizeme geri dönüyoruz. Ve işte geldik büyük finale, şimdi o milyarlık karın sır perdesini aralıyoruz. Şimdi bir bakalım, karı ne eritmiş? Bir kere ana işinden yüz dört milyon lira zarar var. Eksi. Üstüne yirmi yedi milyon lira finansman gideri gelmiş, o da eksi. Bir de yüksek enflasyondan dolayı iki yüz yetmiş milyon liralık parasal pozisyon kaybı var. Bu da eksi. Yani şirket resmen her yerden kan kaybediyor gibi. E peki bu kadar eksi varken o inanılmaz kar nereden geldi? Evet, tüm bu zararları silip süpüren ve üzerine bir de milyardan fazla kar yazdıran o sihirli dokunuş, gelir tablosundaki sadece ve sadece tek bir satırdan geliyor. İşte bilmecemizin cevabı tam bir nokta yirmi altı milyar Türk lirası. Peki bu ne? Bu ertelenmiş vergi geliri dediğimiz bir kalemden geliyor. Peki bu ertelenmiş vergi geliri de neyin nesi? Kulağa çok karmaşık geliyor değil mi? Aslında mantığı basit. Şöyle düşünün, şirket geçmiş yıllarda o kadar çok zarar etmiş ki, devlet diyor ki tamam üzülme, ileride kâr etmeye başlarsan bu geçmiş zararlarını kârından düşersin, böylece daha az vergi ödersin. İşte bu, gelecekteki vergi avantajının bugünün bilançosuna bir gelir olarak yansıtılması demek. Yani şirketin kasasına fiilen giren bir para değil bu, tamamen muhasebesel bir kazanç. Aslında tüm hikaye bu grafikte özetleniyor. Bir tarafta koca bir dağ gibi duran o tek seferlik vergi geliri var, diğer tarafta ise şirketin ana faaliyetlerinden, finansman maliyetlerinden kaynaklanan o küçük ama gerçek zararlar. Gördüğünüz gibi tek bir muhasebe kalemi şirketin operasyonel performansını tamamen maskelemiş. Peki tüm bu analizden bizim çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Cevap basit. Her zaman manşetin arkasına bakmak lazım. Şu söz bugünkü analizimizin özeti aslında. Bir şirketin gerçek performansı nihai kar rakamında değil, o karın nasıl elde edildiğindedir. Yani sonuca değil, o sonuca giden sürece odaklanmak lazım. Eğer siz de bir gün böyle bir raporu incelerken aynı şeyi yapmak isterseniz size üç adımlık basit bir formül verebilirim. Birincisi, manşetteki o büyük kar rakamına bakın, tamam. Ama hemen ikincisi, esas faaliyet karı ya da zararı denen satırı bulun, yani şirket asıl işinden ne yapmış? Ve üçüncüsü, sonucu bu kadar etkileyen tek seferlik sürdürülebilir olmayan bir gelir ya da gider var mı onu tespit edin. Yani işin özü şu, bir şirketin operasyonel sağlığı, yani düzenli olarak işini yapıp para kazanmasıyla bir defalık bir muhasebe kaydıyla karlı gözükmesi arasında inanın dağlar kadar fark var.
Bu çözümlemeyi aklınızda kalacak bir soruyla bitirmek istiyorum. Bir öğrencinin karnesini düşünün, bütün dersleri zayıf ama sadece tek bir dersten, diyelim ki davranış notundan aldığı tam puanla sınıfı geçmiş. Şimdi siz o öğrenciye başarılı der misiniz? İşte finansal tablolar da bir şirketin karnesi gibidir. Bir sonrakinde görüşmek üzere.